Kaza görüntüsü var sırada. Daha doğrusu usta bir şoförün faciayı önleyen son hamlesinin kaydı. on beş ton yüküyle freni patlayan tır saatte yüz altmış kilometreye ulaştı. Şoför yokuş yukarı bir yol bulana kadar direndi. Sonra da kimse yaralanmasın diye yoldan çıkıp aracını durdurmayı başardı.
Otobanda son sürat giderken dörtleri yanıyor. Çünkü tırı durdurma şansı yok. Freni patlak. Meksika'da kaydedildi görüntü. on beş ton yükü olan bir tırın freni patladı. Hemen arkasındaki araçtaki kişiler tırı takip ederken olan biteni de kameraya kaydetti. Tırın hızı rampa aşağı saatte yüz altmış kilometreye kadar çıktı. Şoför o zorlu anlarda aracı kontrolde tutmayı başardı. Düz yola ulaştığında hızı biraz azaldı. Usta şoför duramayacağını, kaza yapacağını biliyordu. Minimum zararla kurtulmak için son çareye başvurdu. Yoldan çıktı. Hem zemin kumlu hem de yokuştu. Kısa süre sonra beklediği kazayı yaptı. Ancak araçtan yürüyerek çıkabilecek kadar iyi durumdaydı.